Ben üç aylık hamileyim, oruçlarımı tutuyorum. Lakin iki gündür istifra ediyorum. Safra şeklinde ve üç ağız dolusu fazlası oluyor ve istemeden içeri gidiyor az da olsa. Orucum bozuluyor mu? Ne yapmam gerekir? Yardımcı olur musunuz? Diyor hocam.
Şimdi e, kusmuk mutlak anlamda orucu bozan bir eylem değildir.
Evet.
İki şekilde düşünebiliriz. Kişi kendi iradesiyle kendini kusturacak veya irade dışı kusacak. Eğer kişi irade dışı kusuyorsa ne kadar kusarsa kussun bu kusmuk hiçbir zaman orucu bozmayacaktır. Abdest orucu birbirine karıştırmamamız gerekir.
Evet, genelde orada karışıyor hocam.
Karışılıyor. Ama eğer kişi e, iradesiyle kusacak olursa, kendi iradesiyle, e, affedersiniz parmak salmak gibi, bu durumda ağız dolusu olursa orucu bozulur, ağız dolusu olmazsa bozulmaz.
Evet.
Ama irade dışı olduktan sonra ne kadar kusarsa kussun hiçbir zaman oruç bozulmaz.
Evet.
Ancak sual şu, o kustuğundan geriye bir şeyler yutacak olursa, yani bu durumda o zaman meseleyi şöyle bir şemalaştırmamız gerekir. Kişi irade dışı kusuyor, ikiye ayrılır. Ya ağız dolusu kusuyor veya ağız dolusundan daha az miktar kusuyor. Ve her iki durumda da bir miktarı geride, geriye yutuyor. Bu geriye yutması iradesiyle oluyor veya iradesiz oluyor.
Evet.
O zaman karşımıza dörtlü bir şık çıkmış oldu.
Evet, hükümler ona göre değişecek.
Ee, ona göre değişecek. Tek başa dönelim. Eğer kusmuş olduğu, yani irade dışı kustuğu ağız dolusu değil ise ve ağız dolusu olmadığı halde iradesiz olarak geriye bir şeyler yutmuş olacak olsa bu kimsenin orucunun bozulmayacağında ittifak vardır.
Hmm. Ağız dolusu değil ve iradesiz olarak da geri gidiyor.
Ağız dolusu değil, iradesiz kusmuş ve iradesiz olarak geriye yutmuş.
Bozulmaz oruç.
Bozulmayacağında ittifak vardır.
Evet.
Bunun tam zıttına gidelim. Ee, ağız dolusu kusmuş, ağız dolusu kusmuş, yine iradesiz kusmuş ama kendi iradesiyle geriye yutmuş.
Evet.
Bunun da bozulacağında ittifak vardır.
Bu da bozulur.
Bozulur.
Evet. Kesinlikle evet.
Ama e, sebep e, kusmunun ağız dolusu olması da değil sadece. Hem ağız dolusu olmuş hem de iradesiyle geriye yutmuş.
İradeyle. Evet.
Bunda da bozulacağında ittifak vardır. Geriye kalıyor teker şık. Nedir o? Eğer kustuğu ağız dolusu değil, geriye yuttuğu ise ağız dolusu olmadığı halde kendi iradesiyle yutacak olursa, bu noktada İmam Ebu Yusuf ve İmam Muhammed rahimehumullah arasında görüş farklılığı vardır.
Evet.
İmam Muhammed iradeye bakıyor, İmam Ebu Yusuf rahimullah ise ağız doluluğuna bakıyor.
Hmm.
Ve buna göre İmam Muhammed rahimullah diyor ki, bu insan madem ki kendi iradesiyle geriye bir şey yuttu, velev ki kustuğu ağız dolusu olmasa da orucu bozulur diyor.
Evet.
İmam Ebu Yusuf Rahimullah ise diyor ki hayır, iradesiyle yutmuş olsa da kustuğu madem ki ağız dolusu değil ise bu insanın orucu bozulmayacak diyor.
Değil. Evet. Burada ihtilaf oluyor.
Bu ihtilaf cari oluyor. Dolayısıyla ağız dolusu kustuğu zamanda da ihtilafın nasıl cari olacağı ortaya çıkmış olur.
Evet.
Yani nedir o? Kendi iradesiyle geriye yutarsa İmam Muhammed Rahimullah'a göre bozacaktır. Ee, ki Ebu Yusuf'a göre de bozacaktır. İradeyle olduğu için. Ama Ebu Yusuf'a göre bozması, Rahimullah'a göre bozması ağız dolu olduğu için iradesiz yutacak olursa bu durumda İmam Muhammed'e göre bozmayacaktır ama İmam Ebu Yusuf'a göre yine bozacaktır.
Evet.
Niye? Ağız dolusu olduğu için.
Evet.
Yani İmam Muhammed Rahimullah iradeye bakıyor, İmam Ebu Yusuf Rahimullah ise ağız dolusu olup olmamasına bakıyor.
Olup olmadığına bakıyor.
Buna göre ağız dolusu olmadan ve kendi iradesiz geriye yutarsa ittifakla bozmaz. Ağız dolusu olup iradeyle yutacak olursa ittifakla bozacaktır. Bu kardeşimiz de cevabı ona göre kendisi almış oldu.
Evet hocam. Evet hocam.